Tarım şehri olan Aydın'da birçok ürün yetişiyor. Yetişen ürünler de taptaze bir şekilde semt pazarlarına geliyor. Peki pazardaki fiyatlardan alıcılar ve satıcılar memnun mu?
Bu sene çok pahalı.
Fiyatları bazıları uygun buluyor, bazıları çok pahalı buluyor.
Bak dolu, pazar dolu, insanın cebi boş. Cep fakir.
İleşberin kazancına göre kurtarmıyor yani.
Özellikle tarım sektörünü olumsuz etkileyen mazot, gübre gibi girdi maliyetlerindeki artış ürünlerin fiyatlarını değiştirdi. Geçen seneye göre birçok ürün tezgaha zamlanmış fiyatıyla çıktı. Aydın'da çok üretilen ve tüketilen fasulye, börülce, bamya gibi ürünlerin fiyatını duyan alıcılar bu ürünleri tüketmekten vazgeçemese de aldıkları ürünün miktarını azalttı.
Yarım kilo alıyoruz artık, bir kilo yok.
Aydın'ın, Ege'nin fasulyesi, börülcesi, bamyası meşhurdur. Gördüğünüz gibi tezgahta taptaze var. Bu nasıl fiyatlar?
Uygun zamanı göre.
Hı hı.
Uygun.
Mesela börülcenin kilosu ne kadar?
otuz.
Fasulyenin?
yirmi beş.
Peki almaya gelenler, alıcılar, müşteriler ne diyor?
Bazısını pahalı geliyor, bazısını uygun geliyor. Alıp gidiyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Zaman öyle. Şimdi öyle.
Geçen seneye göre nasıl değişti fiyatlar?
Biraz daha fiyatlı.
Ne aldın?
Ne aldım? Vallahi sabahtan iki kilo biber aldım kurutmak için, birkaç parça yüz on beş lira para verdim.
Nasıl fiyatlar?
Ya, pa-, yüksek yüksek bu, bu Temmuz, Ağustos. Bak dolu, pazar dolu, insanın cebi boş. Cep fakir.
Şimdi başka bir tezgahtayız. Tezgahta görüyoruz. Domates sekiz lira, biber on lira. Gelen müşteriler fiyatlara ne diyor?
Pahalı değil.
Emir teyzeciğim baktım. Gayet arabanı doldurmuşsun, domatesleri almışsın. Nasıl fiyatlar?
Vallahi fiyatlar e, ileşberin kazancına göre kurtarmıyor yani.
Hı hı.
Bütçem kadar aldım yani, daha iyisini almadım.
E, tabii ki pahalı buluyoruz Aydın için. E, yani şimdiye kadar Aydın çok bolluk bir yer olduğu için.
Hı hı.
Ama şimdi şey, e, bu sene çok pahalı. Her şey çok pahalı. Bamya falan korkunç pahalı. Çok pahalı yani, Aydın için çok pahalı.
Nasıl fiyatlar?
Yani pahalı.
Peki bütün pazarı gezdiniz mi? Diğer ürünler nasıl?
Ya genel olarak pahalı. Çok gezmedik ama domates çok pahalı bu sene.
Hı hı.
Ee, fasulye alamadım. İşte bamya aldım kışlık azıcık kurutayım diye.
Hı hı.
Öyle yani. Yarım kilo alıyoruz artık, bir kilo yok.
Fadime ablacığım domatesler var tezgahta. Birçok insan da gelmiş domateslerden kilo kilo alıyor. Peki fiyatları nasıl buluyorlar?
Fiyatları bazıları uygun buluyor, bazıları çok pahalı buluyor. İşte insanına göre değişiyor. Ama üretici göre de bize göre de iyi, biraz daha ucuz bile gidiyor.
Pazara çıkan vatandaşlarla da satıcılarla da konuştuk. Tezgahtaki satıcıya göre fiyatlar makul, alıcıya göre ise fiyatlar oldukça pahalı.